Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün akne ile ilgili konuşmak istiyoruz.
Çok güzel.
Ee,
Konuğumuz dermatolog doktor Enis Ertürkler. Hoş geldiniz hocam.
hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Doktor Enis Ertürkler. Ee, iki bin iki yılında tıp fakültesinden mezun oldum. Yaklaşık iki bin on bir yılında da deri ve zührevi hastalıklar uzmanı olarak atandım. Yaklaşık bir on yıl, e, devlet hastanesinde çalıştık. Son dört beş yıldır da özel hastanede deri ve zührevi hastalıklar uzmanı olarak çalışıyorum. E,
Çok tebrikler. Hocam başarılarınızın devamını diliyoruz. Ee, işiniz hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz? Ne tür konularla ilgileniyorsunuz?
e, deri ve zührevi hastalıkları olarak biz daha çok deriyle ilgili olan her şeye biz bakıyoruz.
Ciltle. Hı hı. Evet.
E, majör e, aslında ilgi alanı olan, e, deri ve zührevi hastalıkları. Deri dediğimiz cildin, e, vücudun en büyük organı.
Evet, her yerimizi kaplıyor.
E, her yerimiz en ağır organı.
Tabii.
E, ve yirmi sekiz günde bir değişen bir organ. yirmi sekiz günde bir kendini yenileyen bir organ. E, ve, e, son on yılda bu kozmetik gelişmelerle birlikte, e, belki en fazla ilgi duyulan, e, en fazla olmak istenilen, e, bütün doktorların gıptayla baktığı, e, ve T U S'ta sürekli, e, ilk yirmide yaklaşık bir on üç on dört tane doktorun cildiye seçtiği bir bölüm.
Evet, konu. Çok güzel. Peki akne nedir, eee, ve akne sonrası izler hakkında bilgi rica edebilir miyiz?
Akne özellikle ergenlik çağında başlayan, e, genellikle on iki ile yirmi yaş arasında, e, ki grupta daha fazla gördüğümüz bir deri rahatsızlığı. E, ama artık bu, bu iş değişti. Bu şekilde olmuyor.
Evet. Hı hı.
Özellikle bu yoğun görsel algıyla birlikte, e, alışkanlıkların değişmesiyle birlikte bu on iki yirmi yaş arasını geçti. E, kırk yaşında, elli yaşında akne ile gelen insanlar, e, bize başvurmaya başladı. E, niye böyle oldu? Bütün alışkanlıklarımız değişti, yediğimiz içtiğimiz değişti, e, insanların makyaj alışkanlıkları değişti. E, belki yılda bir yediğimiz işte baklava türü şeyleri her gün yemeye başladık. Çok fazla şekerli tatlılar tüketmeye başladık.
Yani cilt sağlığına iyi gelmiyor şekerli yiyecekler.
E, iyi, şeker bizim, e, güneşle birlikte belki deriyi en fazla yaşlandıran, yaşlandıran üç tane sebepten bir tanesi.
Peki ötekisi?
Sigara, güneş, e, ve şeker ve doymuş yağ.
Ha, evet. Maalesef.
Bu dördü, e, cilt yaşlanmasının, bir de tabii hormonal problemler, e, stres hormonları, bunlar da çok büyük faktör. Yani, e, bunları yaptığımız zaman zaten cilt, e, Hem e, canlılığını daha koruyor, hem parlaklığını koruyor, hem daha az sivilce oluşuyor.
Çok önemli. Peki hastalarınızdan gelen talepler en çok hangi yöndedir?
E, hastalarımız artık algı değiştiği için e, belki bizim çocukluğumuzda bir iki tane sivilceyi biz çok fazla kafamıza takmazdık ama e, işte sosyal medyayla birlikte e, ufacık bir sivilce, e, ufacık bir e, leke bile insanları çok fazla e, rahatsız edebiliyor.
Tabii.
E, peki ne yapmak lazım? E, bence biraz daha doğala dönmemiz lazım.
Evet.
E, biraz daha mümkün olduğu kadar özel günlerde makyaj yapalım.
Ne yapalım?
E, suyu daha fazla tüketelim. E, daha fazla rafine gıdayı azaltalım. Daha fazla Akdeniz diyetine dönelim. Daha fazla zeytinyağla beslenelim. Ee, onun dışında işte meşrubat tarzı çok fazla e, glukoz şurubu içeren içeceklerden, yiyeceklerden uzak duralım. Yine süt ürünleri sivilceyi daha çok arttırıyor.
Öyle mi?
Ee, yine işte günlük e, insanlar belki zayıflamak için çok fazla yulaf tüketiyorlar. Çok arttırıyor benim polikliniklerde gördüğüm. Onu yapmak lazım. Sürekli bir e, cilt temizliğine dikkat etmek lazım. Sonuçta havalar çok kirli.
Evet.
E, cildimiz çok yağ, çabuk yağlanıyor. E, gözenekler çok çabuk tıkanıyor. Onun için
Sabah akşam, eee, böyle jelle yıkamamız Hı hı.
yıkamak, cildi arındırmak çok önemli.
Temizlemek.
Temizlemek çok önemli. Temizledikten sonra eğer kuru bir cildimiz varsa, karma bir cildimiz varsa mutlaka uygun bir nemlendiriciyle, su bazlı bir nemlendiriciyle, akne sorunu olanlar için konuşuyorum tabii bunu. Nemlendirmek. Ee, çok dışarıda güneşte olacaksak eğer, e, gezeceksek, sürekli iki saat trafikte kalacaksak güneş kremini ihmal etmemek.
Hı hı.
Ee, veya bir sivilcemiz çıktıysa onu kopartmamak, oynamamak, ellememek.
Değil mi? Ellemeyeceğiz.
Ee, çünkü biz sivilceyle bir şekilde başa çıkıyoruz.
Tabii.
Ama iz kaldıktan sonra izi tedavi etmek, lekeyi tedavi etmek hem çok pahalı, hem çok uğraştırıcı, hem çok yorucu ve çok çabuk tekrarlayıcı işler.
Evet.
Onun için e, sivilce çıktığı zaman mutlaka bir uzmanından mutlaka bir referans almak lazım.
Evet.
E, hangi tip sivilcesi var onu bir mutlaka bir doktorun değerlendirmesi lazım. Bazen işte sivilce hormonal sivilce olabiliyor.
Evet, öyle etkenler de oluyor.
E, yani hormonal e, bir bozukluk oluyor.
Hı hı. Durum. Hı hı.
Adetler düzensiz olabiliyor. Tüylenme problemi birlikte olabiliyor. Belki ilk başta sivilceyle bu başlıyor.
Hı.
E,
Peki güneş lekeleri tedavi edilebiliyor mu?
Güneş e, leke konusu biraz daha zor aslında. Bizim biraz daha zorlandığımız, mutlaka tedavi ediyoruz.
Değil mi? Yani giderme imkânı.
E, giderme imkanımız var. Yani önce bir leke tedavisinde bizim her zaman için önceliğimiz e, kremler.
Hı hı.
Kremlerle başlıyoruz. Çünkü
Ama o kremler genellikle genişletiyor galiba.
o kremler aslında e, Uygun zamanda kullanmak lazım.
Ton.
Yani mesela yaz döneminde leke açıcı kremi kullanıp dışarıya çıkarsak lekeyi daha fazlalaştırabiliriz.
Hımm. Kışın.
E, her kremi her zaman kullanamayız.
Hımm.
Ne zaman kullanacağımız, ne kadar süre kullanacağımız, e, cildimizin tipinin ne kadarla başlamamız gerektiği e, veya kaç gün aralıklarla kullanmamız gerektiği, yani bu kremi aldım hemen başlayayım, süreyim geçsin olmuyor.
Doktora soracağız. Tabii, uygun zaman ve dozaj.
E, uygun zaman, uygun dönem, güneşin az olduğu dönem mutlaka güneş kremiyle desteklemek lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, lekenin bir hafızası oluyor. Çünkü leke de aslında cildimizin bir koruma mekanizması.
Evet. Hı hı.
Aslında bizi e, güneşe karşı korumak istiyor vücudumuz. Onun için leke yapıyor, pigment yapıyor. Biz bunu kozmetik olarak kabul etmiyoruz ama e, yani hafızası var hücrelerinin.
Evet. Hı hı.
Diyor ki bu bölgelerden çok güneş görüyor.
Evet.
Çok fazla ışık alıyor, çok fazla şey yapıyor. Ben bunu koruyayım istiyor aslında.
A, evet.
Ee, bir o hafızayı aldıktan sonra biz lekeyle uğraşıyoruz. İşte kışın e, lazerler yapıyoruz, dermapenler yapıyoruz. Onun dışında işte altın iğneler yapıyoruz, işte mezoterapiler yapıyoruz, açıyoruz. Hasta bir gidiyor güneş altına bir yatıyor iki saat. Ondan sonra döndük başa.
Tekrar.
Hocam benim lekem geçmişti, tekrar çıkar.
Maalesef. Tabii, dikkat edilmesi.
Çıkar. Korumak, yani tedavi ettiğimiz kadar korumamız da lazım.
Tabii, çok önemli.
Sigarayı azaltmamız lazım, işte şekeri azaltmamız lazım, e, stresimizi iyi yönetmemiz lazım, e, yürüyüş yapıyoruz, mutlaka güneş kremi ekleyeceğiz.
Evet. Çok önemli bunlar. Peki işinizin zorlukları nelerdir?
İşimizin zorlukları aslında e, ben çok severek yapıyorum.
Evet ama bazen böyle istekler sınırsız oluyor.
E,
Hemen çözüm beklentiler yüksek.
evet, yani çok çabuk çözüm almak, beklentiler çok yüksek olabiliyor.
<chuckles>
Onun dışında e, çok yoğun olabiliyoruz.
Tabii, yoğun bir tempo.
Yani bizim beklediğimizden, bizim bakabileceğimiz şeylerin çok üstüne çıkabiliyor bazen hasta sayıları. E, o bizi çok yorabiliyor.
Tahmin edebiliyorum.
E, onun dışında çok zevkli dermatolog olmak.
Evet, tabii, mutluluk.
E, şimdi ben şöyle düşünüyorum, bir daha doktor olsam bir daha dermatolog olmak isterim.
E, ne güzel, çok da revaçta yani ihtiyaç duyulan.
Çok da reva.
Peki keyifli yanlarını nasıl anlatırsınız işinizin?
E, keyifli yanları şöyle, insanlar e, ufak bir işlemde, mesela bir ufak bir dudak dolgusu yapıyorsun, çok mutlu oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve o lekesi şey yaptığı zaman e, çok mutlu oluyorlar. Lekesi geçtiğinde kanser tedavisi görüyor, saçları dökülmüş, e, geliyor o saçlar için bir mezoterapi yapıyorsun. E, hasta belki kanserini unutuyor, o, o kadar mutluluk veriyor ki ona.
Ne güzel. Evet, şahane.
O mutluluğu insanların gözlerinde görebiliyorsun.
Ve bir manevi tatmin de sağlıyor size, değil mi?
Tatmin de oluyor. Yani hasta sonuç aldığı zaman bir şeyden zaten sana bir şükranla bakıyor.
Evet, ne kadar güzel bir duygu gerçekten.
E, çok mutlu oluyor.
Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Benim en güçlü yönüm herhalde ben e, çok çalışkan bir insanım. Yani çok böyle çalışma, disiplinli ve fokuslanabiliyorum.
Disiplinli olmak. Ne kadar güzel.
E, çalışmak ve fokuslanmak.
Çalışmak çok önemli.
Yani bence fokuslanmak ayrı.
Kesinlikle.
E, bütün doktorların bence ortak özelliği başarısının altındaki şey fokuslanmak. Onu o e, çalışma azmini, o şeyi e, birleştirerek yapıyorsun.
Birleştirerek. Harika.
Peki sizce başarı nedir?
Bence başarı insanlığa yardımcı olmaktır.
Değil mi? Bir hizmet, katma değer yaratmak.
Hizmet etmektir. Yani evet. Bence başarı yani eee, karşıdaki insanın gözlerini mutlu, yani sadece bizim değil, mutlu etmek.
Çok güzel bir şey gerçekten. Hı hı. Mutlu etmek yani. Hı hı.
Eee, o enerjiyi almak.
Evet, harika bir duygu. Sizi en çok ne motive eder? Bunun dışında bir şey söyleyebilir misiniz?
Eee, benim şu, eee, motivasyon kaynağım aslında eee, hastaların eee, bana geri dönüşü.
Değil mi?
Eee, teşekkürler işte veya o sonucu benimle paylaşması, eee, iyi durumdayım.
Teşekkürler. Ne güzel. Hı hı. Bakın ne kadar iyi durumdayım, mutluyum.
O aslında bizi çok motive ediyor.
Değil mi?
Genel anlamda yani o hastanın bize geri dönüşleri eee, bizi eee, hem yapma aşkımızı arttırıyor, hem şevkimizi arttırıyor, motivasyonumuzu arttırıyor.
Harika. Evet. Motivasyon yükseltiyor. Harika bir duygu. Peki işinizle ilgili hedefleriniz nelerdir?
İşimle ilgili hedeflerim yani böyle daha e, dünya çapında bir klinik olmasını istiyorum aslında. Böyle bütün iş işleri yapabildiğimiz, belki de e, işin üretim tarafında da olmak istiyorum ben.
Harika.
Üretmeyi çok seviyorum.
Çok güzel. Harika.
E, e, ben şu anda Medilife e, Beylikdüzü Hastanesi'nde çalışıyorum.
Kliniğiniz neredeydi? Çok güzel.
Ama e, şimdi bizim kullandığımız ürünlerin birçoğu, hatta yüzde doksanı diyebilirim, yurt dışından geliyor.
Harika. Hı hı. Evet.
E, İşte mezoterapiler, ipler vesaire, işte Türkiye'de üretilen bir şey yok.
Evet.
E, aslında e, bunu üretmek isterim hedef olarak.
Çok önemli gerçekten.
Yani bağımlılıktan o üretmek hazzı da insanı çok mutlu ediyor.
Dışa bağımlılıktan bir ölçüde, değil mi? Kesinlikle büyük bir, e, olay.
E, yani en azından bir ülkeye katma değer sağlıyorsun.
Hı hı.
E,
Ve insanlığa aynı zamanda yani, değil mi?
insanlar, evet.
Bir gelişim gösteriliyor çünkü, değil mi? Teknoloji geliştirmek. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
E, çok mutluluk vericiydi bu toplantı, bu konuşmamız.
Bizim için de harika bir, e, bilgilendirme.
Ee, inşallah tekrardan başka bir konuşmada tekrardan görüşmek üzere.
Çok mutlu oluruz efendim. Bugünkü konuğumuz dermatolog Doktor Enis Ertürkler'di. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.